Evet saygıdeğer seyirciler, şu an sahaya geldik. Galatasaray Başkanı Amir hocamızın yanına gidiyoruz. Koş koş gel. Hocam, e, hocam, e, hocam e, Galatasaray gerçekten sahada e, çok başarılıydı. Barcelona'ya gol attırmayan bir Galatasaray vardı hocam. E, bunu nasıl başardınız?
<laughs> Ne başarısı la? Biz Avrupa'da gol yemiyoruz ki zaten. Deplasmanda gol yediğimiz maç yok ki bizim daha. Resmen Çanakkale geçilmez taktiğiyle oynuyoruz biz.
E, peki hocam bunun sırrı nedir? E, taktiğiniz nedir hocam?
Bunun sırrı çok basit. Tüm dünyada uygulanan taktik. Sana göstereyim mi?
Gösterin hocam.
Görmek ister misin?
Evet hocam.
Gel. İşte gördüğün gibi bütün taktik bundan ibaret.
Hocam nasıl taktik bu?
<laughs> Çok basit. Kale önüne otogar çekme taktiği.
Hocam bu otobüs olmasın o.
La oğlum Barcelona ile oynuyorsun la. Onlar otobüsün camını kırar yine gol atar. Ama ama otogarı geçemezler. Bak biz o kadar iyi set çekmişiz ki kalecimiz bile görünmüyor. Bak kalecimiz arkada kaldı. Penya neredesin oğlum? Penya.
Buradayım hocam.
Gördün mü? Sevimli hayalet Kesper bile görünüyor ama bizim kalecimiz görünmüyor. Şimdi burası bizim defans. Bir de ileride forvet var. Gel benimle gel.
Hocam bu kim?
Bu, bu bizim forvetimiz Kerem. Biz defansa ne tuttuysak biz Kerem'e tepiyoruz topu. E tabi Kerem de tuttuğunu atıyor, tutmadığı da bize pozisyon olarak geri dönüyor. Ama önemli değil. Biz yine de gol yemiyoruz. Bak size en ilgincini göstereceğim şimdi. Gel benimle beraber orta saha doğru. Gel gel gel. Gel orta saha gel. Bak burası da bizim orta sahamız.
Hocam burada kimse yok hocam.
Evet hiç kimse yok. Biz burayı hiç kullanmıyoruz ki. Çünkü gerek yok. Bizde ya defans ya ofans. Orta saha gerek yok.
Hocam vallahi çok değişik bir taktikmiş. Peki Türkiye'de neden işlemiyor bu hocam?
Hah işte orada sorun çıkıyor işte. Biz orta sahayı kullanmayı bilmiyoruz ki. Bak biz bugün çıkar Barcelona'yı yeriz, yarın gider Konya'ya yeniliriz. İşte bizim ortamız yok. İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Anladın mı beni? Vallahi bizim durum çok karmaşık ya Spiker Bey. Ben gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum.
Ee, hocam.